Herobrine'lar savaşa hazır olun. Tepegözler geldiğinde onlara saldıracağız. Eğer ki Tepegözleri de Herobrine'e çevirirsek tüm dünyayı ele geçirebiliriz. Haydi bakalım, güveniyorum size.
Herobrine başkanım, bir şey söyleyebilir miyim oğlum?
Söyle bakalım.
Herobrine başkanım, onlar bizi yener oğlum. Onlarda tepegöz vardır, huysuz vardır, zaten onlar bizim suyumuzu çıkartır. Yani demem o ki bu savaşı yapmayalım başkanım, yenemeyiz.
Evet Herobrine başkan. Halo doğru söylüyor. Bu savaşı yenmemiz imkansız.
Aklımda güzel bir plan var. Tepegöz'ün hayalindeki her şey aslında benim bir oyunumdu. Üvey baba, Örümcek Arda, hepsi gerçek olsun, hepsi gerçek olsun, hepsi gerçek olsun. Şimdi gelsinler de yensinler bakalım. Ne oluyor? Bu sesler ne?
Geliyorlar patron. Savaş başlayacak. Evet, geliyorlar.
Hazır olun, geldikleri gibi saldıracağız.
Selamünaleyküm, ne oluyor lan burada? Lan, üvey baba gerçek miymiş?
<laughs> Aslında her şey benim oyunumdu.
Vay alçak Herobrine seni.
Hadi saldırın Herobrine'lar.
Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmaktır. Kaçın, çabuk çabuk hızlı olun, geliyorlar.
Olamaz kaçın kardeşim, geliyorlar.
Ha, yakalayın şunları, koşun çabuk, çabuk hızlı olun.
Lan koşun çabuk koşun.
Saklanın çabuk, geliyorlar.
Üvey babadan çok korkuyorum, kaçın.
Hadi hadi çabuk. Ha? Sen neden gitmiyorsun?
Senin için savaşmayacağım Herobrine.
Ne yapıyorsun sen? Ben senin patronunum.
Öldüreceğim seni Herobrine. Senin için asla savaşmam.
Bu manyak herif neden bana saldırdı? Böyle olmaması gerekiyordu. Onun da bir Herobrine olması gerekiyordu. O neden dönüşmedi?
Bu olanların hepsi senin suçun Herobrine.
Ha?
Büyük bir oyun oynadın. Beni üvey baba olarak gösterdin. Aslında bunların sorumlusu sensin. Tüm bunları sen yaptın.
Dur!
Gel buraya.
Dur diyorum sana.
Hadi durdur beni.
Hayır!
Ee! Neredesin, gel.
İşte buradayım.
Dur! Üvey babaya destek olmak için like atmayı unutma. Her like üvey babaya güç veriyor. Bakalım Herobrine'i yenebilecek mi? Her abone de üvey babaya on güç veriyor. Herobrine kötü birisi. Onu yenmesi lazım. Desteğinizi gösterin.
Şimdi ne yapacaksın?
İşte bunu. Karşımda duramazsın Herobrine. Senden daha güçlüyüm. Şu ana kadar yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Bunların hepsi senin bir oyunundu. Beni üvey baba olarak gösterdin. Şehri birbirine düşürdün. Aileleri ayırdın. Şimdi cezanı çekeceksin. Senin için çok iyi bir planım var.
Tepegözleri yakalayın.
Tepe gözlere ölüm, tepe gözlere ölüm.
Tepegözlere ölüm! Tepegözlere ölüm!
Bırak beni.
Gidiyoruz Herobrine. Hak ettiğin yere gidiyorsun.
Hayır, bırak. Bunun bedeli ağır olacak. Bırak beni. Sakın aşağı atma.
<laughs> Hayır, buradan değil. Burasını hak etmiyorsun. Daha yüksek bir yere gidiyoruz.
Çok güçlüsün. Seninle iyi işler yapabiliriz. Bırak beni.
Hak ettiğini bulacaksın.
Herobrine'lar yardım edin.
Patrona yardım, patrona yardım, patrona yardım, patrona yardım.
Patrona yardım! Patrona yardım! Patrona yardım! Patrona yardım!
Burası neresi? Nereye getirdin beni? Sana diyorum.
Az sonra görürsün Herobrine. Bütün her şey sonsuza kadar bitiyor. Buraya kadar. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Ömer, bırak beni. Şu kıskaçlarını üzerimden çek diyorum sana, bırak beni.
Merak etme, az sonra kıskaçlarımı üzerinden çekeceğim. İşte geldik Herobrine, hak ettiğin yere.
Hayır, yapma, dur.
Güle güle.
Dur.
Hak ettiğini buldun Herobrine. Bu yüksek uçurumdan suyun dibini boyladın. Her şey bitti, buraya kadar.
Selam, ne haber?
İyi fakir, sen nasılsın?
İyi ben de. Her şey düzeldi.
Evet, nasıl oldu ya? Siz daha az önce Herobrine'diniz.
Vallahi ben de anlamadım.
Ben de anlamadım.
Ne yalan söyleyeyim, ben de anlamadım.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Ben de. Ben de.
Ben de.
Lan yeter, ne oluyor, manyak mısınız nesiniz?
Ben de.
Ya tamam yeter, anlamadınız anladık.
Ama fakir, şunu da eklemeden edemeyeceğim. Gerçekten ben de anlamadım yani.
Tövbe Allah'ım, sen bana sabır ver ya.
Şimdi yanlarına gideceğim. Beni dışlayabilirler. Onlara her şeyi açıklayacağım. Merhaba, ben geldim. Her şeyi açıklayacağım.
Üvey baba, saldıralım ona.
Dur Tepegöz, sakin ol. Sen ne yüzle geldin buraya?
Her şeyi açıklayacağım. Lütfen dinleyin beni. Tüm bu olanlar Herobrine'ın suçuydu. Herobrine'ı öldürdüm.
Tamam güzel. Biz de şimdi seni öldüreceğiz.
Her şeye razıyım. Evet, sizin gözünüzde kötü birisiyim.
Evet, gerçekten kötüsün yani. Benim beynimde mi gerçekleşiyor, gerçekte mi anlamadım ben. Kafam karıştı.
Ben aslında üvey baba değilim. Yani üvey babayım ama Herobrine'ın oyunu bunlar işte, anlayın. Herobrine bize bir tuzak kurdu.
Nasıl yani? Şimdi ben babamla kardeş miyim?
Ya Tepegöz bir saçmalamayı bırak da adam anlatsın.
Tepegöz, senin hayalindekiler gerçekti. Herobrine böyle bir oyun oynadı.
Vallahi bu Herobrine'da neymiş ya böyle? Bu nasıl bir oyundu?
Evet ya, bu hayal mi gerçek mi yani? Enes Batur'a döndük anasını satayım.
Gerçek, inanın bana. Biliyorum beni sevmiyorsunuz. Hepinizden yaptıklarım için özür dilerim. Biliyorum beni burada istemiyorsunuz. O yüzden şehri terk edeceğim. Daha fazla burada kalabalık yapmayacağım. Hoşça kalın. Ama şunu unutmayın. Bunları isteyerek yapmadım.
Dur Ömer, buraya bak.
Ne oldu fakir? Tüm bu olanlar Herobrine'ın suçuydu ama belki de bir tokat atmak isteyebilirsin, evet. Tamam ya, at. At at. Zaten ben kimim ki? Yani tüm bu olanları hak ettim. Tamam, bir tane tokat vurabilirsin.
Hayır Ömer. Aslında bunlar Herobrine'ın suçu. Aslında sen özünde iyi bir insansın, inanıyorum. Evet, bence de.
Bence de.
Bence de.
He valla.
Bence de.
Bence de.
Bence de.
Bence de.
Lan susun be, ağzınız çıksın.
Fakir dostum, bir şey diyebilir miyim?
Ne oldu Tepegöz?
Fakir bence de dostum. Gerçekten katılıyorum bu duruma.
Ya Tepegöz yeter ya, şurada duygusal bir an yaşıyoruz.
Tamam haklısın, özür dilerim.
Neyse Ömer, bunlar senin suçun değildi.
Evet.
O yüzden seni affediyoruz dostum. Gel şöyle bir sarılalım.
Siz, siz çok iyi insanlarsınız. Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Ağlamıyorum ya, gözüme üvey baba kaçtı.
Artık dostuz. Herobrine'ın oyunları bitti.
Evet dostum.
Aa, dur! Lan dur, sıkma fazla.
Aa, şey özür dilerim, biraz fazla sıktım galiba.
Neyse sorun değil. Artık bu şehirde kalabilirsin. Haydi gel sana bir ev ayarlayalım.
Vallahi mı?
Evet.
Yemin et.
Ekmek musap çarpsın.
Lan oğlum adamsın lan, adamsın.
Ağlamıyorum ya. Üvey babanın kıskaçları kaçtı gözüme.
Evet üvey baba, şey yani Ömer. Yeni evin burası, hayırlı olsun.
Kirası ne kadar?
On bin elmas.
Ne?
Şaka şaka, kira yok ya, senin olsun bu ev.
Fakir çok sağ ol. Artık seninle dostuz. Burası çok güzel. Adamsın.
Sen de adamsın. Bizi Herobrine'dan kurtardın. Artık dostuz, bunu unutma. Neyse ben gideyim artık, sen de yeni evine alış birazcık.
Tamam fakir.
Ulan adam nasıl duygulandı ya. Vallahi çok mutlu oldu, çok sevindim ya. Arkadaşız artık. Lan bu ne? Oh ne rahat burası ya, değil mi örümcek arkadaşım? Nasıl, evimizi beğendin mi? Arda ne oluyor burada? Bu evin haline ne yapmışsın sen? Babacım hoş geldin. Örümcek arkadaşımla oturuyorduk, gel sen de. Lan başlarım senin örümcekliğine. Sen herhalde hiç baba dayağı yemedin. Yani baba dayağı yemedim ama üvey baba dayağı yedim babacım. <laughs>